Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kent genelinde başarılı çalışmalarına devam ediyor. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kentte tefecilik suçunu önlemeye ilişkin çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda şüpheli HA'nın il merkezinde ve ilçelerinde faiz karşılığında para verdiği ve alacağı karşılığında yüksek miktarlarda faiz aldığı bilgisine ulaşıldı. Bu konuda ise 26 kişinin mağdur olduğu ortaya çıktı. Çalışmalar kapsamında tespit edilen bir adrese operasyon düzenleyen ekipler söz konusu zanlıyı kıskıvrak yakaladı. Baskında yapılan aramada ise çok sayıda senet, ajanda ve haksız kazançtan elde edildiği değerlendirilen 7100 lira para ele geçirildi. Şüpheli şahıs hakkında ise yasal işlem başlatıldı.
Üzerinde çeşitli şahısların isimlerinin bulunduğu senetler.
Kentte başarıyla devam eden uyuşturucu operasyonlarına ise bir yenisi daha eklendi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve KOM Şube Müdürlüğü tarafından yapılan müşterek çalışmalar kapsamında bir iş yerinde uyuşturucu madde ve sahte kaçak alkollü içki pazarlandığı bilgisine ulaşıldı. Söz konusu adrese operasyon düzenleyen ekipler satışı hazır vaziyette 14,62 gram skunk maddesi, 15 adet 1 litrelik etil alkol, 7 litre kaçak alkol, 1 adet av tüfeği ve 5 adet tabanca fişeği ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli ise adliyeye sevk edildi. TOKİ Akkent Mahallesi'nde ise bir iş yerinden yaklaşık 150 bin lira civarında para çalındı. Durumun bildirilmesi üzerine harekete geçen ekipler yaklaşık 90 saatlik kamera görüntülerini incelemeye aldı. Bu kapsamda tespit edilen iki şüpheli Isparta'da yakalandı ve çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı.